Tutuklananlardan, gözaltına alınanlardan bir tanesinin geçmişte filancayla, yani gözaltına alınan bir diğer kişiyle bir gönül ilişkisi varmış. O ilişki bitince görevden alınmışmışmış. Buna mı kaldı ya? Buna mı düştünüz be kardeşim ya? Bu mu turbun büyüğü? Terbiyesizliğin büyüğü bu ya. Sizi oraya yollayanı da utandırıyorsunuz. Sizi oraya yollayan bundan utanmıyorsa vallahi ben utanıyorum ya. Bakın burada bu kadar gazeteci var. Akın Gürlek, herkesin gözünün içine baka baka söylüyorum. Ne demek antetsiz kağıda dedikodu basın bülteni ya? Hadi açıklama yap, yapmadım de. Yapmadım de, yapmadık de. Hepimizin elinde. Biraz utanmak olur, sıkılmak olur arkadaş. Yarın öbür gün, yarın öbür gün. Bu senin duyumun, iddian, dedikodu. O yazdığın insanların ailesi var. Anası var, babası var, kardeşi var. Bir başkasının çoluğu çocuğu var. Sana ne? Ve bu bir iftira ama basına yolluyorsun. Bu mu mücadele? O kadar kanun var elinde, o kadar yetki var elinde, her şey elinde. Mücadele için paparazzilik yaptıracaksın, öyle mi? Yazıklar olsun. Yazıklar olsun. İki satır bir açıklama yap. Biz böyle bir şey geçmedik de basına. Hiç olmazsa geçtiğim basın mensupları sizin yaptığınız bu işin ne olduğunu biliyor. Bak bu kadar kişi dinliyor burada. Bütün İstanbul'un elinde, hepimizin elinde. Yolladığın dakika elimizde.